Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir kelime yapıp kanalımı kapatacağım. Ben Cemre ablayla, yani Cemre Solmaz'la Enes Batur'a sesleniyorum. Lütfen beni duyuyorsanız Cemre abla, en çok ama en çok seninle video çekmek istiyorum. Ne olur beni duyuyorsan veya kanalımı izliyorsan ne olursun Aydın Nazilli'ye gelme gibi bir şansın varsa ne olur benimle bir iki video çekmeni çok istiyorum gerçekten. Ben Cemre ablayı videolar çok görüyorum. Onu çok beğeniyorum. Onunla video çekmeyi çok hayal ettiğim için bu kanalı açtım. Onun sayesinde açtım. Ne olur ben seninle video çekmeyi çok istiyorum. Kendine çok iyi bak. Beni duyuyorsan lütfen Nazilli Aydın gibi gelme şansın varsa lütfen gel. Bir iki video çekmek istiyorum seninle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.